Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Bugün günlerden çarşamba. Saat 5'i birazcık geçiyor. Sabah 5 tabi. Ne yaparız ne ederiz bilmiyorum ama dünden Yılmaz Hoca'nınla başladım. Bir 3 dakikalık videom var. Onu araya iliştireceğim. Çaman ekmek yiyebiliriz bugün. Evde çaman ekmek var. Annem çaman yaptı. Ama kaç gündür çaman yiyeceğiz diyoruz. Bir oluşum olmadı. Birleşim olmadı. Demin Maniyim Mehmet geçti. Ara video Aşık Çakır'ın torununu koyacağım. Çok değerli bir değermiş yani ÇAYIRALAN için. Aşık Çakır. Hakikaten adam aşıkmış. Çok güzel sözleri varmış ama o sözleri, şiirleri, yaptığı şeyleri yani saklayamamışlar, koruyamamışlar. Bir şekilde kaybolmuş. Olduğu kadar diyeceğim. Herkes bu sıra bana olduğu kadar diyor. Olsun. Bugünkü yazım bir umutla başlar diyor her güzel gün. Gün güzel olunca umutlar da güzel olur. Her yeni gün bizlere umut getirsin. Umutlarımız sevgi, sevgimiz sonsuz olsun. Huzur olsun en başta ve illaki sağlık olsun. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel olsun. Baktığınız şey de güzel olsun. Gördüğünüz şey, baktığınız değil. Bakıp gördüğünüz şey güzel olsun. İyi seyirler. Tolga abimle tarla ziyaretine geldik. Saat 7'yi çeyrek geçiyor. Olduğu kadar. Burada Hüseyin Erkilet'in evi. Böyle bir görsel vereyim dedim. Her şey güzel olacak. Hacı Ali abim. Nasılsın Hacı Ali abi?
Burada mı çeker? Kim çeker?
Hacı Ali abim.
Korkma, burada kim çeker?
Hacı Ali abim. Nasılsın abim?
İyiyim, iyiyim.
Afiyet olsun abim.
Bereket olsun.
Çorbayı da bitirmişsin.
Bitti.
Güzel miydi çorba abim?
Güzel, güzel.
Güzel yapıyor değil mi?
Vallahi da başbakana söylerim.
Ne söyleyeceksin Hacı Ali abi?
Yengem çorba yapıyor ki.
Güzel yapıyor değil mi? İşin gücün rast gelsin abi, afiyet olsun.
Hadi iyi günler.
Evet, Atilla abim gelmiş, yengemi yanına almış. Kayseri'den gelmiş, ta yememiş, içmemiş. Kayısı toplamaya gelmiş. Hoş geldiniz yenge.
Hoş bulduk. Kaysalıyım devrim.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Allah'ını seversen.
Ben gelene kadar vallahi 40 yerden alıyorum. Herkesin bahçesinden alıyorum.
Tamam.
Size kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kurutacağız mı, reçel mi yapacağız?
Reçel yapacağız, hem de kurutacağız.
Afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Devrim. Allah.
Abim geliyor. Gıdıklı gıdıklı diye diye. Valer abim.
Ne canım?
Motoru düzeltmişsin abim.
Düzelttim abi lan. Hallettim.
İyi oldu değil mi abim?
Oo, çalıştı bile.
Evet, her şey güzel olacak abim.
İnşallah, inşallah.
İşin rast gelsin abim.
Senin de iyi günler.
İyi çalışmalar sana da. Oğlu beni kuş diye görüyor. Şimdi oyun gol, yani kibarca oyun onda kalınca size göstereceğim. Maninoğlu otur. Evet, oyuna oturduk. Maninoğlu abimi, Memiş abimi ve beni birbirimize taktı. Oyunu bana koydu. Sidi dursun da işeyemesin. Prostattan ölsün inşallah. Evet güzel insanlar. Kaynarpınar'a geldim. Tek geldim. Millet nazlandı. Çaman ekmek yemeye geldim. Bugünkü menü masrafsız oldu. Çamanı annem yaptı. Yumurtayı annem kaynattı. Ayranı evde ben yaptım. Salatalıkları karşı komşum Fevzi ablam verdi. Domatesi, biberi Adem Biçer'in oğlu Hamdi'den aldım. Ekmeği bizim fırından aldım. Olduğu kadar. Bugünkü menü. Canı çekenler de gelip söyleyebilir. Yaparım her daim. Nasıl olsa para harcamadan oluyor bu işler. Burası da Kaynarpınar. Şimdi video editleyeceğim. Ondan sonra kısa bir hikayem var. Anlattıktan sonra videoma son vereceğim. Yılmaz Hoca ile Aşık Çakır'ın torunu var bundan sonra. Yetkili var tabi. O geliyor. Bakalım hayırlısı. Umarım seversiniz. İyi seyirler. Evet, Yılmaz Hocam çalışıyor. Yılmaz Hocam bir bakar mısınız?
Bakayım.
Bu alemden yakışıklısı sizsiniz hocam.
Yok yok. Benden yakışıklılar var.
Hocam lütfen ama.
Devrim Çetin.
<laughs> Siz benden yakışıklısınız hocam.
Bırak.
Artı karizmasınız.
Geç o ayağını.
Artı çalışıyorsunuz. Ben çalışmıyorum.
Hadi.
Beni hiç kimse çalışırken görmüyor.
Hadi kolay gelsin Devrim.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar Çetin'im.
Yarınki videonun arasına iliştireceğim hocam bu videoyu.
Teşekkür ederim.
Herkese selam değil mi hocam?
Evet evet. Herkes.
Gıdıklıya da abone olsunlar.
Herkes hadi.
Bir de el sallarsanız hocam.
Evet.
El sallarsanız ama hocam.
Herkes Gıdıklı'ya abone olsun.
İşiniz gücünüz rast gitsin hocam.
Teşekkür ederim.
Efendim Üstad abim, teklemişler abim seni.
Kim beklemiş?
Teklemişler abim, tek kalmışsın yani.
He.
Ötekiler nerede abim?
Vallahi bilmiyorum ki, ben de onları arıyorum.
Sabahtan beri.
Sabahtan belli arıyorum vallahi.
İşin gücün rast gelsin abi.
Eyvallah, sağ olasın devrim.
Görüşürüz abi.
Abimi yakaladık. Zorla gıdıklı bunu yapıyoruz.
<laughs> Yok, zorla değil, gönül rızasıyla.
İşin gücün rast gelsin abi. Bir bak abim.
Bakayım.
İşin gücün rast gelsin abi.
Teşekkür ediyorum senin de. Nasıl?
Şık'ın Mehmet'in oğlu.
Allah Allah.
Şık'ın Mehmet'in oğlu. Adnan abim kolay gelsin. Bu da yetkili. Ama hakikaten yetkili. Aytaç'ın yetkilisi. En yetkili bu. Bunun üstünde yok. Yorum da yok. Duydum. Ülfet abim gelmiş. Tamam, niye diyorsun ki? Şık'ın Mehmet'in oğlu.
Evet. Şey demiyor sana.
Ya diyorsun ya Ülfet abin gelmiş, Ülfet abin gelmiş. Geldiğini biliyorum, tamam.
Akşamlar.
İyi akşamlar abim.
İzleyiciler.
Evet, arka profilden de Yusuf abimizi alıyoruz.
Abonman olun. Ne olacaklar da?
Gıdıklı'ya abone olacaklar.
Evet. Gıdıklı'ya abone olun.
Bol bol like atacaklar.
Evet, evet.
Yorum da yaparlarsa seviniriz.
Evet.
Bicirik abim de çok yakında gelecek.
Oo.
Uğrak 66.
Oo.
Açamadık yalnız abi.
Ne şey?
Ruhsat alamadık.
Şey mi? Adı ne? Burak 66.
Uğrak 66.
Burak 66.
Güzel olacak abi her şey.
Evet, her şey güzel olacak.
Evet abi. Kömür geldi mi abi?
Geldi.
Yıkıyorlar çocuklar.
Evet, yıkıyorlar.
İşleri güçleri rast gitsin abi.
Evet, sağ ol.
Bugün oyun kalmadı değil mi abi? Yok kaldı ama. <laughs> Vallahi kaldı. Bir oyun kaldı.
Manin onuna koyduk. Bir de bize kaldı.
O da öyle diyor. Bir oyun onda, bir oyun bende kaldı diyor.
Öyle oldu. İki tane şey de kaldı. Dişli de kaldı.
Kamerada da mı diyor?
İki gariban da. Çekiyor mu? Çek adam çek.
Çekmez olur muyum? <laughs> İşin gücün rast gelsin. İyi akşamlar Ülfet abi.
Ya adam.
Evet, ben işimi gördüm. Karnımı doyurdum. Olduğu kadar. Bunu hep söylüyorum zaten. Buraya gelmeden önce çarşıda bir abimi gördüm. İsmi benle kalsın. Abim şarapçı yalnız, şarap içer. Ben alkolü bıraktım tabii. Abi ne yapıyorsun dedim. Namaz niyaz devrim dedi. Anlatırım abi dedim. Anlat dedi. <laughs> Adam namaz niyaz dedi. Çok güzel söyledi. Bir kürek yarışması olmuş denizde. Japonlarla Türkler yarışacakmış işte. Hikaye bu ya. Japonlar 8 tane kürekçi, bir tane dümenci yarışa başlamışlar. Türkler yarışa başlayacak ama bir tane dümenci, bir tane müdür, bir tane müdür yardımcısı, bir tane personel müdür, bir tane personel yardımcısı, bir tane sağlıkçı, bir tane şef. Ne etti? 7 etti. 2 de kürekçi, 9 etti. Onlar 9 kişi, 8 kürekçi, bir dümenci. Tabii yarışa başlamışlar. Olacak bu ya. 9 gün sonra gelmişler. Yarışın sonunda. Türkler kara kara düşünmeye başlamışlar. Yanlışlık nerede diye. Sonra Düşünmüşler, taşımışlar. Bir yarış daha yapalım demişler. Japonlar kabul etmiş tabii. Gene Japonlarda 8 tane kürekçi, bir tane dümenci. Türkler de gene aynı şekilde. Bir tane dümenci, bir tane müdür, müdür yardımcısı, personel müdürü, personel yardımcısı, sağlıkçı, şef. Bir tane de üstlerine en büyük müdür atamışlar. Bir tane kürekçi kalmış. Yarışa başlamışlar. Bizim Türkler bir ay sonra gelmiş. Bizim her işimiz öyle. Görmesini bakmasını bilene. Herkes bakar da göremez. Umarım iyi şeyler görüyorsunuzdur. İyi yerlere geleceğiz. İyi seyirler. Gününüz her daim güzel olsun. Yarın görüşmek dileğiyle.